Tekrar bakacağım. Mesela geçen gün bir YouTube'da gezerken geçen gün bir tane video kapağı gördüm. Ve o video kapağına bakarken video kapağında bir adam vardı. Yani thumbnail'inde bir adamın suratı vardı. Normal bir adam, kafadan birisinin suratı yani. Ve baktıkça o adamın suratının değiştiğini gördüm durmadan. Ve değişirken durmadan böyle hep tanıdığım insanların yüzleri ortaya çıkmaya başladı. İşte hep tanımış olduğum, görmüş olduğum, aşina olduğum insanların suratları teker teker bana sunulmaya başladı. Ve olurken yani kimin tam olarak nereye ait olduğu, hayatın hangi dönemine ait olduğunu seçemiyordum ama bir yarattıkları hisleri çoğu benzerdi. Yani yarattıkları his, kafamda canlandırdıkları, vücudumda hissettiğim duygular hep benzerdi. Çoğunlukla nefret duydum, gördüm, hissettim. Nefret hissettim çoğunlukla ve bu böyle 5 saniye içerisinde oldu yani. 5 saniye içerisinde hayatımda gördüğüm herkesi gördüm. Herkesin suratı karşıma çıktı ve hepsinden ne kadar nefret ettiğimi fark ettim. Bu nefret etme olayını çözmeye çalışıyorum şu sıralar. Hani genelde herkesi düşman olarak görmeye çok alışmışım. Ve böyle o insanların suratları karşıma çıka çıka hani hepsini ne kadar düşman olarak gördüğümü fark ettim ve böyle hayatımda bana yakın olan, böyle bana yardım sağlayabilecek, bana manevi bir şekilde destek verecek, beni mutlu eden, değer verdiğim insanlar ya da en azından çok az olduğunu ve olmayanların da hepsinin düşman olduğunu fark ettim. Bu kasten yaptığım bir şey değil tabii yani. Atıyorum yemekhanedeyim, hangi okul, hangi şirket olduğu önemi yok. Bir adam var karşımda ve bana yemek veriyor. Adama baktığımda onu bir düşman olarak kodluyorum kafamda. Ve o adam orada değil aslında hani. Ben kafamda bir düşman yaratmışım yani. İnsanları kendimden uzak tutmayı kendime eğitmişim. Ve o kadar iyi eğitmişim ki bunu kendime hani tamamıyla yokluğa benimsemişim gibi hissediyorum. Herkes düşmansa ve herkes benden nefret ediyorsa ve herkes ölmemi istiyorsa, herkes bana saldırmak istiyorsa kimseye güvenemem düşüncesi. Bu düşünceyle birlikte gelen Bir güvensizlik hissi, bir rahatsızlık hissi. Bu rahatsızlık hissiyle birlikte gelen izolasyon, bu izolasyonla birlikte gelen de yokluk hissi. Bu yokluk hissi çok uzun zamandır hayatımda. Geçen bundan da bahsediyordum zaten. Hani ben hiçliksem, ben boşsam, ben yani yokluktan ibaretsem eğer, beni ben yapan şeyler benim hani İngilizce'de derler ya facetlarım. Beni yapan facetların, yani onlar neye tekabül ediyor? Ben onu çözmeye çalışıyorum şu sıralar.
Değil yani bu.
Yo yo yo, tek duran bir görsel de o görsel dönüşmeye başladı yani.
Ha.
Ve böyle dönüştüğü herkes tanıdığım insanlar falandı. Böyle olunca da şey oldu hani. Yani okey tamam, ben bu tüm hayatımdaki tüm insanların suratlarını bir anda gördüm. Ve yarısından fazlasının suratını gördüğümde ilk böyle primal noktada şey hissettim. Nefret hissettim. Hani böyle hayatımda gördüğüm herkesin %70'inden nefret ettiğimi fark ettim.
Hmm.
Ama bu nefret tek taraflı mı yoksa çift taraflı mı yoksa sadece bir nefret, onu anlayamıyorum işte. Ve şey hani böyle
Kaynağını mı anlayamıyorsun yoksa?
kaynağını anlayamıyorum evet.
Ha.
Ve şey hani onları böyle şey olarak gördüğüm gibi geliyor. Düşman, bir düşman olarak gördüğüm gibi geliyor. Çünkü hani nefret ve düşman o iki parça birleşip duruyorlar ya hani.
Kabus.
Kabus.
Şöyle bir fact var. Partnerlerimin hiçbiriyle böyle ben kavga dövüş işte siktir git bir daha hayatımda seni işte bir daha asla görmek istemiyorum falan şeklinde ayrılmadım, tamam mı? O yüzden bu arada etkileşim kurabilmeme neden oluyor. Ama böyle negatif toksik etkileşimlerden bahsetmiyorum. İşte ha ne haber, ne yapıyorsun ya? İşte bir ara görüşelim falan gibi etkileşimlerden bahsediyorum. O kişide de bu geçerli. İşte biz böyle işte kavga gürültü ayrılmadığımız, fakat ben biriyle sevgilileştim. O da sarkıt içerisinde ne ki hayatından yeterince memnundur ve işte aksiyon aramıyordur hayatında. Böyle böyle şeyler. İşsizlik ödeneğim beni kurtarıyor, tamam mı? Eğer o ay çok dışarı çıkmamışsam, zaten çok harcama yapan biri değilim. Böyle bir şeyler satın alan eden biri değilim. Sadece dışarı çıktığımda sosyalleşirken para harcıyorken buluyorum yani kendimi. Onun dışında ne bileyim böyle işte İşte bir kıyafet alayım, ne bileyim bir pantolon alayım her ay. Böyle bir insan değilim. O biraz benim az harcama yapmama neden oluyor. Ama ay sonuna yaklaştığımda sıkıştığımı fark ediyorum. Son bir aydır. Çünkü ne kadar yetiyor desem de boşta olduğum için daha çok dışarı çıkıyorum. Daha çok sosyalleşiyorum. Bu nedenle daha çok para harcıyor oluyorum. Sıkışabiliyor ay sonuna doğru. O yüzden diyorum ki ben eniştemin yanında ya part time işe gireyim. Haftada 3 gün 4 gün çalışayım. Boşlukta dışarı çıkarım, para harcarım. Ya da yaza kadar full time çalışayım. İşte maaşımın yarısını kenara koyayım. Para biriktireyim. Kenara koyduğum parayı yazın pat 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 harcayayım abi. Yani idareli bir şekilde. Bu yazı boş geçirmek istiyorum ben yaz. Çünkü ya önümüzdeki yazdan bahsediyorum. Çünkü bu yaz, bu sene geçtiğimiz yaz benim için keyifli değildi. Çünkü full çalışıyordum. İşte böyle mesaim saat 9'da 10'da bitiyordu. Eve saat 10'da varıyordum diyeyim. Ve böyle hafta içi arkadaşlarımın hiçbir planına dahil olamıyordum zaten. Tek izin günüm pazar günü. Pazar günleri de yatmak geliyordu içimden sadece. İşte ben bunu yaşamak istemediğim için işten ayrıldım aslında. Ama kötü bir döneme denk geldi. İşsizlik ödeneğim güzel.
Evet.
5 ay boyunca işsizlik ödeneği. Keşke bunu bir sonraki yaza denk getirseydim ama o da psikolojik, kafasal problemlerden ortaya çıktı yani.
Aynen.
İşte bir sonraki yaza kadar çalışıp para biriktirip bir sonraki yaz yatma işi kulağa mantıklı ve eğlenceli geliyor. Ya mantıklı demeyelim de işte beni tatmin edecek.
Hı hı. Yapılabilir. Wow.